Ne oldu şimdi, herkes burada mı mesela?
Hangisiyim ben?
Aa, <laughs> herkes burada.
Anne. Zuhal mi bu?
<unintelligible>
Oyun hamuru gibi olan Zuhal mi?
Ne?
Çok korkunç her şey.
Şimdi arkadaşlar, şimdi ben biraz anlatayım mı size?
Benim su içmem lazım.
Biraz anlatayım mı ben size ne olacağını?
Evet.
Şimdi bakın.
Tabii tabii.
E, bir tane şurada otoban var. O otobanda gitmek için bir araba araba yapmamız lazım. Garajda bir tane arabamız var, tamam mı? Fakat evet, fakat acıkıyoruz bu oyunda.
Araba.
Su içmemiz gerekiyor. Acıkıyoruz ve düzenli olarak kaka ve çiş yapmamız lazım. Onu söyleyeyim. Yani bunlar hep bir ihtiyaçtır. Aynı zamanda arabanın da benzini var. Arabalar da böyle dizelli benzin arabalar falan diye değişiyor. Mesela şimdi burada bir arabamız var, görüyorsunuz. Heh. Bunu böyle bakımını yapa yapa bilmem ne şey yapa yapa B, B sıçma, P işeme, F ile şeyleri alıyorsunuz. Elinize objeleri F ile alıyorsunuz. Tabla kullanıyorsunuz.
Neyle işiyorduk abi?
Ee, P ile işiyorsun, e, B ile sıçıyorsun. Ben bir, ben bir sıçtım şu anda.
Abi böyle şey mi olur? Reload bile manuel. A!
Evet, her şey manuel. Bak işiyorum ben şu anda.
Direkt yoktu burada az önce.
Heh, bunları yapın yani, ölürsünüz yoksa, onu söyleyeyim. E, objeleri F ile tutuyorsunuz abi. E, F'ye basıp atabiliyorsunuz. Onları zaten biraz ilk başlarda şey yapabiliyor, karışık gelebiliyor. Mouse'un ilk tuşuyla da kapıları falan açabilirsiniz.
Vur beni Arya.
Arabayı ben kullanırım zaten.
Niye ben vuramıyorum?
Şimdi
Günhan bir dışarıya gel bakayım.
Taba bas taba.
heh.
Ah.
Bence falan mı?
<laughs> Bak, bak, bak böyle atabiliyorsun boku.
<laughs>
<laughs> Şey, şimdi <laughs> herkes çok kötü görünüyor gerçekten.
Bu ne ya?
Neye basınca işiyorduk? Neye basınca sıçıyorduk abi?
Abi P'ye basınca işersin. B'ye böyle bas ama osuruyor. Yani böyle şey yap. Teple sürekli ki şey yapsın arada. Hani osurup sıçsın.
Hangisine basınca şey yapıyor diğeri?
B'ye B'ye teple sürekli. Tak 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 diye B'ye bas. Arada osuracak, bazen de sıçacak.
Oho abi.
<laughs> Ayak yolu şurada arkadaşlar. Bakın ayak yolu şurada. Şuraya oturabilirsiniz, sıçabilirsiniz orada.
Oğlum biz bu oyuna neden girdik ya?
Abi arabayla şimdi yola çıkacağız ve maceralar yaşayacağız çünkü.
Nasıl oturuyoruz ya?
Çok böyle bilmediğiniz şeyleri çok kurcalamayın. Bazı şeyleri atmayın falan. İhtiyacımız olabilir çünkü.
Arya'cığım özür dilerim.
Abi çok ayıp ama ya. Bu ne?
Ne oluyor lan? Ha, pardon. <laughs> Ne oluyor lan? <laughs> Kap Tamam.
Bu ne, bu ne abi?
Itmayı vurdurmak böyle bir şey değil abi.
<laughs> Arabayı
Oğlum bütün lastiklerin döküldü, bu ne lan?
işte yapacağız abi. Araba biraz çöp.
Bu arada lastiklerin hepsi de başka lastik.
Ama bakın arabayı geliştireceğiz yani. Hani bu araba gelişir, ben size söyleyeyim. Mesela kapı çıkmış biraz. Bak ya ne oldu?
Kendi gidiyor.
Ha bu uyku, okey.
Oğlum <laughs> ya sen mi vuruyorsun
<laughs> Araba gidiyor. Aa,
Ama araba niye
arabaya? Arabaya vurma oğlum. Burada kalırsak ölürüz.
Ne bileyim ne, nasıl yani?
Vurma arabaya, dur. Aa, mahvettiniz.
Niye biz P K K'da arabaya meydan dayağı çektik?
Burada kalırsak ölüyoruz abi.
Ha, nereye gideceğiz abi?
E gideceğiz abi işte. Gitmemiz gereken yerler var. Şurada mesela şey, şuradan devam edeceğiz ama arabayı mahvettiniz.
<laughs> Ne yapıyorsun araba? Kırdın kırdın ya.
Ya.
Ben şu an bunun içindeki benzini, yağı mağı içiyorum şu an.
Evet evet.
O suyu içiyorum
Ya içme içme onları içme. O benzin yağı falan bunlar çok önemli.
Ben niye dönemiyorum ya? Niye görmüyorum?
E, içebiliyorum. Niye içemeyeyim ki ya?
Q'ya bas.
Ne?
Q'ya bas, Q'ya.
Q ya.
Ne oldu şimdi?
Oo, araba uçtu.
Oğlum.
Parçalandı lan araba.
E ulan ne yaptın? Sıçtın anasını satayım arabanın içine.
Biri...
Arabanın zaten motoru yok. Önemli olan motor.
Adam var içinde.
Oğlum, oğlum çölde geyik, inek gibi bir şey zıplıyor.
Q'ya basınca o!
Bunu siz de görüyor musunuz? Bir tek ben mi görüyorum? Bak.
Nerede?
Tavşanları mı diyorsun?
Tavşanmış lan.
Abi onlar saldırıyor.
Tavşan zıplıyor.
Onlar saldırıyor abi.
Abi tavşan can çekişiyor bu arada, zıplamıyor.
Hayır, sekiyor oğlum.
Abi vuralım.
E, vurabilirsin ama işte B B gun var şu anda sadece silah olarak.
Vur abi vur.
Ben şeye bas.
Şunu mu diyorsunuz? He,
Sol
Yakaladım bunu ben.
ilerek ilerek ilerek.
Ah. Ah.
İtin abi şu arabayı. Garaja çekebilir miyiz şu arabayı lütfen?
Abi
İtin abi. Ya öyle değil ama.
Anlamadım.
Düz itin düz. Ulan öyle değil.
<laughs>
A! El frenini nasıl indiriyordum? Dur.
E
El freninin ne kısmı uçuyor araba. Uçan araba
Ay,
E'ye basman lazım.
gibi bir şey.
uçuruyorum.
E'ye basman lazım, E'ye.
Okay.
ya işte tekeri olmayan ama
Ha
Bastım artık.
uçan arabaya git.
siz tep... Hay Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Dizelmiş bu arada.
Yo, bas.
Oğlum vurmayın arabaya, sikeceğim ha.
Tekerleri takalım da öyle ittirelim.
Vurmayın arabaya yeter. Buradan gitmemiz lazım, öleceğiz
Gideceğim abi.
Gerçekten.
yoksa.
Ne yapıyorsunuz ya?
Ölelim abi, sen ne olacak? Kaç tane hayatımız var?
Hayvan gibi bir şey. Ha tamam, okay. Space'miş lan.
Her şeyi açmışlar. Lastikleri niye götürüyorsun oğlum lastiği? <laughs>
Elime geldi ne bileyim ben. <laughs> Camını da söken.
Modunu alıyor oyunu. Dene.
M nasıl atacağım acaba? Atamadım.
Şimdi şeyi de şu ablayı da şey yapalım.
M dördüncü
Şu ablayı da. Şimdi arkadaşlar girin arkaya siz. Oturun. Benzinimiz ne durumda bizim? Benzinimiz ne durumda? Radyoyu açalım.
Kova doluyor mu ya?
Baba doluyor mu usta? Vallahi dol.
Boya mı o?
Dolmuyor.
İyi güzel.
Heh.
Millete sıkarım.
Kova dolmuyor.
Sonra.
İşedim o kadar, dolduramadım kovayı.
Atladın. Ah. Sigarayı nereden buldun babuş?
O orada duruyordu.
Ha, uzat bakayım, ver onu bana.
<chuckles>
Ha. Eyvallah. Atlayın gidelim. Herkes burada mı?
Hadi atlayın.
Bas. Gidelim.
Dayı gel gel.
Bir dakika, biri kaldı.
Dış, dışarıdaki kim?
Oğlum dört kişilik araba, ben ne yapacağım anlamadım.
Binersin binersin gel.
Yok beş kişi, beş kişi.
üç beş kişi gel.
Şuraya oturabiliyor.
Kucağıma mı oturacak ya? Kim bu?
Gel oğlum.
Yok yok, şu an Zuhal'in yanına oturabiliyor.
Hayır arkaya yer var oğlum arkada ya. Evet otur baba.
Oğlum araba
Kapıyı aç.
Gel gel.
gidiyor lan sürekli, oturamıyor.
Abi şeyi kapatsana kontağı oturana kadar.
Gel gel tamam tamam.
Araba çıldırıyor çünkü.
Tamam tamam. <laughs> Ya,
Zuhal nereye gitti?
Oha.
bu,
Ne oluyor lan?
<laughs> Arabanın içine girdim.
bu nasıl oldu?
Birisi eksik yine.
Nasıl ya? Ya evet, kim eksik?
Zuhal.
Zuhal gelsene.
<laughs> Zuhal arabadan mı düştü?
Zuhal'cim neredesin? Böyle bir arabanın içindeyiz. Bir yol gideceğiz.
Arkadaşım okuyun. Araba doğası okuyun arkadaşlar.
Aynen. Çeşitli itemlar bulacağız.
Abi vurdurmak böyle bir şey değil ha.
Ha. Ney?
<laughs> Oğlum niye araba düzgün gitmiyor?
Sen ne yapıyorsun? Bir dakika.
Arabada koli böyle bir şey değil ha.
Dur.
<laughs> on beş tane araba değil mi?
Bak bak. Şeyden bak, şey aynasından, dikiz aynasından görüyorum sizi.
Oo.
Vay eyvallah abi.
<laughs> Burada kalırsa bak gemi bulduk, gemi bak şurada gemi var.
Ya
Bak ya bir gidelim bakalım ona.
abi.
Hadi gemiye gidelim. Abi direkt direkt çöle kırılır mı ya?
Hadi gidelim.
<laughs> Biz böyle biz de biz de böyle delikanlıyız.
Bu ne abi?
Bak şu gemiyi bir lootlayalım bakalım, bir şeyler çıkar belki.
Yunan'ın bizi sardığı oyuna bak, inanılmaz.
Tamam.
Kim kapıyı açmak için kapıyı çıkardı abi?
Abi evet, öyle şeyler, öyle şeyler yapmayalım.
Ben ben geri takarım.
Bu araba burada, burada ölürüz yani çünkü bu araba şey olursa.
Takarız geri, bir şey olmaz. Bize emanet diyorsun.
Aynen. Bu araba dedemden kaldı bana, emanettir.
Susuyor da bu ha.
Ee, bilmem şu anda biraz sekti mesela ama şey yaptın, sen yanına yaklaştın diye mesela yani.
Aşk olsun, ben ne yapmışım? Zuhal oyundan mı kaçtın? Doğru söyle.
Hayır, gerçekten elektrik gitti ya. Hem de öyle bir gidiş ki şey baz istasyonu falan bir şey yani.
Günhan'ın tipine bak ya. Ah.
<laughs>
Oğlum gözlerini açışıyoruz lan öyle. Böyle mi?
Evet.
Ay yüreğim koptu ya.
Ya Allah kahretsin ya.
<laughs> Sen onu bir sevdin Nane.
Abi bir şey diyeceğim bu. Tabii canım. Bir elektriklendik biz onunla.
<laughs> Kapa abi.
<laughs> Akıl hastalığı gibi bir oyun. <laughs>
Haydi bakalım. Bu arada evet, siz, siz ondan sürekli halay çekiyorsunuz arkada.
Bu ne ya?
Fırça.
Fırça mı?
Bir dakika dur abi, bir dakika.
Evet.
Bir dakika abi.
Okey miyiz?
Kapıyı kapatamadım. <laughs>
Abi artık çok da bir önemi yok gibi.
Bir dakika.
Tak tak olsun.
Hı.
<laughs> Bas F'ye.
Olduğu kadar.
Bas F'ye. Ha tamam mis. Tamam. Gel abi. Tamam. Kapı abi kapıyı. Geç bakayım. Sen sür bakayım.
Abi ne yapıyorsun abi?
C F'nin dediğimiz yani.
Sür sür oğlum sür. Sür. Heh. Bas koçum. Bak bende düzgün mesela şu anda. Sizde nasıl?
Abi <laughs> bir şey diyeceğim. Arka koltuktakinin gözleri beynimden çıktı.
Aynı anda üç kişi var.
<laughs>
Oyunun online'ı sorunlu diyorlar ya çünkü. Ben de ilk defa.
Hay Allah. No shit Sherlock.
Allah.
<laughs>
Amorant hala mı duş alıyor ya?
Oha!
Kız buruşacak ya.
Biraz arkaya götürüyorum.
Hepinize hoş geldin.
Çatı katına fırlattı benim şey ve burada altın kupa var bir tane.
Okey. Nasılsınız şu anda?
Sür bakayım kardeş.
An. <laughs> Dur ya. <laughs> Alsanıza.
Bir düzgün gibi. Bin bakayım.
Heh, manit koltuğuna oturdum, güzel oldu.
Nasıl?
Sür bakayım bas. Şu an düzgün.
<laughs> Ay çok çirkinsiniz.
Sen kendine bak be. Benim yaşımda.
Diğer diğerlerinde nasıl şu anda?
Abi, abi ben, <laughs> abi beni unuttunuz.
Aa, oğlum arabada birisi var.
E, oğlum nasıl?
<laughs>
Dört kişiyiz lan arabada.
Bu herif kim?
Nasıl yani?
Oğlum dört kişiyiz arabada biz.
Mavi gömlekli herif kim?
Bu kim oğlum? Aa bu başka birisi.
Oğlum.
Batu diye birisi var oyunda ya.
Sen kimsin oğlum?
<laughs>
Aa.
<laughs>
Nasıl ya?
Anam. Abi sen friend.
Aa oyunda biri daha var lan.
Ya. Gibi ortada bıraktınız.
Oğlum biz dört kişi gidiyoruz ne bilelim.
Birisi Sam
Sen de dur demiyorsun ki.
Ay dedim ben bu arkada izledim gidişinizi.
<laughs> Dövemiyoruz mu
Çık lan
Samedo.
oyunda?
arabadan.
Çıksana oyundan.
Benim ben.
<laughs>
Abi abi silin mi abi? Abi abi para, abi parasını ver abi ya kimin parası kimin parası. Abi siz bir deneme sürüşü yapın gelin.
Tekrar o aynen aynen. Sonra da arabayı sanayiye çekelim tekrardan. Gir içeri gir.
Ben sıfırım.
Oradan geç arkaya.
Ya.
Sür.
Tamam, okey.
Kaç puan verirsiniz?
Oo. Evet, ben de bunu
Yalnız kullanamadım tabii.
Oo bayağı iyi.
yok. Olmuyor bu iş.
Görmesinler arabayı.
Uy başım döndü ya. Vallahi.
Şeyim yok.
Bence bence oyun şeyini tüketti.
İnşallah iade edebiliyorumdur çünkü yirmi liram yok yani ben. <laughs> Dedim.
Günhan
Yine abi anında refund'a bastım yani.
Günhan bizi dolandırdı.
Abi e, hayır, bu iyi bir oyun.
Günhan Günhan üzüldü bir de. Çünkü çok eğleniyor kendisi muhtemelen bunu
Üzüldüm çünkü evet evet.
Ben de eğlendim bu arada.
oynarken.
Sevmenizi çok istemiştim bu oyunu, olmadı ee, maalesef ki.
Aga.
Abi sen dua et bizimle falan oynadın.
Üzüldüm gerçekten.
Tancan abiyle oynasaydın ağzını sıçardı senin şu an.
Evet, yani bu bayağı aslında bizim aşırı derecede ve saatlerce oynadığımız, çok eğlendiğimiz bir oyun. Beraber o macerayı yaşayabilseydik çok mutlu olacaktım. Olmadı, evet.
Ah be abi. Ah be abi.